Selam dostlarım, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Dostlarım, son attığım yaklaşık e, bir, iki, üç videodur. Yani yaklaşık olarak arkadaşlar üç dört gündür Shiba Coin hakkında video atmaya devam ediyorum. Ve gerçekten de güzel ilgiler aldı videolarım. Ve sizler her gün, neredeyse her gün arkadaşlar benden Shiba Coin videosu bekliyorsunuz. Shiba Coin hakkında daha fazla video çek diyenleriniz var. Shiba Coin hakkında her gün video çek diyenleriniz var. Dostlarım, bu aralar Shiba Coin'e birazcık yoğunlaşmış durumdayım. Çünkü kanalımda en çok istenen videolardan bir tanesi Shiba Coin videoları oluyor. Ancak e, ondan sonrasında işte BitTorrent, Holocoin gibi coinleri de arkadaşlar yakın zamanda incelemeler başlatacağım. Pitbull Token de olur, Hamster Token de olur, işte o tarz tokenler arkadaşlar yakın zamanda incelemeler başlatacağız. Şimdi dostlarım, videoya geçmeden önce videoda söylediğim kelimeler kurduğum cümleler yatırım önerisi ve tavsiyesi değildir. Bunları belirtmek istiyorum. Ve arkadaşlar dün attığım videoda demiştim ki e, Shiba Room geliyor ve Shiba Coin Metaverse çalışmaları hakkında e, bir video paylaşmıştım dostlarım. O videodaki kaynakçamı göstermiştim ve şimdi de dostlarım Robinhood listelenmesi geleceği hakkında bir haberler göstermeye çalışacağım. Ve Robinhood listelenmesi gerçek olacak mı? Gerçekten Robinhood listelenmesi gelince Shiba Coin bir T L gibi fiyatları görebilir mi? Bunlardan bahsedeceğiz dostlarım. Şimdi ilk olarak Robinhood listelenmesi hakkında e, bir kaynakça göstermek istiyorum. Evet dostlarım, şu anda girdim ve donanım haber nokta com'dan bakıyoruz ve Robinhood C E O'sundan Shiba Inu açıklaması. Böyle bir başlık atmışlar ve gerçekten de Shiba Coin'in Robinhood borsasında listeleneceği hakkında bir haber sunmuşlar dostlarım. Ee, Shiba'nın, e, Shiba Coin'in yani arkadaşlar Robinhood borsasına eklenmeyi yönünde yatırımcıların talepleri artmaya devam ediyor diye bir başlık atmışlar. Yönetici Shiba hakkında bir açıklama yaptı diye de devam etmişler dostlarım. Önde gelen meme coinlerden bir tanesi olan Shiba Coin diye açıklama yapmışlar. Arkadaşlar şöyle bir şeyler dolanıyor. E, Shiba Coin gerçekten de meme token olmak yolunda, yolunda değil de gerçekten de altyapısal token olmak yolunda ilerlendiği söyleniyor dostlarım. E, yani bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama iki bin yirmi iki yılında Shiba Coin'in net bir şekilde ne son durumu ne olacağı, artık, e, ne gibi sonuçlar çıkaracağını bunları öğreneceğiz dostlarım. Gerçekten ben de çok merak ediyorum sizlerle birlikte. Çünkü bu haberlerin bir kısmı yalan haber oluyor, bir kısmı manipüle amaçlı oluyor, bir kısmı doğru olsa da, e, tarihleri net tutmuyor dostlarım. Hani net bir tarih veremeyiz ama, e, şu anda bu haberler iki bin yirmi iki yılını gösteriyor dostlarım.
Ve Robinhood'la listelenmesi için arkadaşlar imza kampanyası dahi başlandığını bu haberde yazmış arkadaşlar. Ve burada da not olarak da kripto para balinası bir nokta on üç milyar dolarlık Shiba Coin satın aldığını göstermiş. Ee, gelen açıklamalar sonrasında Shiba Inu topluluğunda umutlar iyice iyiye arttığını göstermiş. Yani Shiba Coin'de bildiğiniz gibi son zamanlarda, e, durgun bir fiyat durumu vardı. Hani doların yükselmesi, Türklerin para kaybet, yani Türk lirasının para değer kaybetmesinin sebebiyle, e, Shiba Coin f-, fiyatına sabit kalıyordu ama, e, normalde düşüş eğilimindeydi. Hani Türk lirası sabit kalsaydı, değer kaybetmeseydi Shiba Coin, e, gerçekten de düşüş eğilimindeydi ama, e, hani doların artmasından sonra arkadaşlar, e, Shiba Coin'de T L bazında en azından sabit kaldı. Her neyse, gördüğümüz gibi bu haberden, e, Robinhood listelenmesinin ortaya çıkacağını, e, söyleniyor ve, e, Robinhood'un C E O'sunun arkadaşlar açıklama yaptığı söyleniyor dostlarım. Ve umutların arttığı da buradan, e, söyleniyor. Şimdi dostlarım sizlere şey de göstereceğim. Shiba Coin gerçekten Metaverse altyapısal projesini, e, oluşturacak mı? Shiba Coin gerçekten, e, Shibarium yani yakım yapacak mı? yüzde altmış, yüzde doksan oranlarında bir yakım söz konusu deniliyor. Hani bunlar gerçek mi? Onunla haber kaynağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada farklı bir site göstereceğim sizlere. CoinTürk adlı bir siteden alıyorum bunu da. Shiba Inu'nun kaderini değiştirecek plan diye bir başlık atılmış ve ilk adımı atıldığı hakkında bir başlık atılmış dostlarım. otuz altı yıllık deneyimini S H I B topluluğuna sunuyor diye bir başlıklar atılmış. Evet, buradan aşağı doğru inersek arkadaşlar Shiba Inu ekibinden dev bir proje oldu söyleniyor. E, S H I B topluluğuna getiriyor başarılı geliştirici Metaverse planına iki bin yirmi iki yılında başlayacak. Yani dostlarım, e, iki bin yirmi iki yılı Shiba Coin'in yılı olabilir deniyor ve Metaverse projelerinden, e, başlanacağı, Metaverse altyapısal çalışmalarının başlayacağı söyleniyor. Gerçekten böyle şeyler gerçek mi? E, yani haber kaynaklarını ben bırakacağım. Gerçekten oradan bakarak elde edebilirsiniz dostlarım. Deneyimli isim Volk, Shiba Inu'nun Metaverse alanına geçişine yardımcı olacak ve Pay, Play to Earn oyunlarının geliştirmesini sağlayacak. Metaverse projesi iki bin yirmi ikide planlanırken S H I B ekibi tarafından şirket içerisinde inşa edilecek. Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama, Metaverse yaklaşımlarının Facebook'tan oldukça farklı olacağını açıkladı. Yani Facebook'tan bambaşka bir yaklaşım olacaklarını ve Metaverse projesinin altyapısına sahip olacaklarını söylüyorlar. Shiba Inu Games duyurusunun etkileri ne olur diye bir, e, arkadaşlar duyuru gelmiş. E, burada arkadaşlar gördüğümüz gibi gerçekten de Shiba Coin'in Metaverse projelerine gireceği söyleniyor ve iki bin yirmi iki yılında hem Robinhood listelenmesinin olacağı ve hem de, e, gerçekten de Metaverse proje altyapısal çalışmalarına başlanacağı söyleniyor. Bu haberler doğruysa gerçekten Shiba Coin e, çok güzel yerlere gelebilir dostlarım. Ve şu anda Shiba Coin e, doların da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla birlikte e, dolar bir T L gibi bir miktar değer kaybetti. Yani on sekiz Türk lirasından on yediye, sonra da on altı Türk lirasına kadar düştü arkadaşlar. E, o yüzden de Shiba Coin şu anda değer kaybetmiş gibi gösteriyor. Yani şu anda arkadaşlar Shiba Coin e, de asıl değer kaybına yavaş yavaş uğruyor. Hani şu anda elli seviyesinde gösteriyor ama Shiba Coin gerçekten daha alt seviyelerde durması gerekirken elli seviyesinde halen daha gösteriyor ama e, ben eminim ki daha alt seviyelerde düşecektir. Yani tabii ki bu şeye bağlı, doların endeksine bağlı. Dolar yükselirse yeniden Shiba Coin yükseliş gösterecektir. Ama şu anda piyasa öyle bir halde ki e, şu anda arkadaşlar Bitcoin'de kırk beş bin dolar seviyesine kadar gerilemiş gibi gözüküyor. Hani o yüzden çok dikkatli olmalıyız bu piyasada. Tüm paramızı kaybedebiliriz. O yüzden çok ama çok dikkat etmeliyiz. Hani uzun vade yatırım yapıyorsanız, zarardaysanız satmayın ama e, kısa vadeli düşünüyorsanız veyahut da orta vadeli düşünüyorsanız e, kötü bir sezon geçirebiliriz. Bunu şimdiden haberini vereyim. Her neyse dostlarım, şu anda gördüğümüz gibi Shiba Coin'in fiyatı ortada ve gerçekten e, bir e, nasıl diyeyim, gerçekten bu olaylar, bu haberler doğru olacaksa ben Shiba Coin'in bir, iki, üç adet sıfırı dahi yok edeceğine, Metaverse gerçekten Metaverse geleceğin teknolojisi arkadaşlar. O yüzden gelecekte çok güzel yerlere gelebileceğine inanıyorum. Tabii meme coin olmaktan çıkması gerekiyor. Meme tokenlik yolunda devam ederse, e, hiçbir şey olmaz ama meme token yolundan çıkıp Metaverse altyapısal oluştur oluşumuna devam ederse gerçekten Shiba Coin'in bir T L gibi bir rakamları görebileceğine inanıyorum. Ve inşallah o günlerde en kısa zamanda gelecektir. Ama Metaverse'ün, e, zaten Shiba Coin'i saymasak bile Metaverse'ün gerçekten, e, şöyle bir şey var. Uygulanmaya geçme süreci en az iki yıl sürecektir. Yani Shiba Coin arkadaşlar iki yıl sonunda daha çok değer kazanabilir. Yani uzun vadeli olarak beklerseniz daha mantıklı bir yatırım süreci sizler için sergilenebilir. Ben açıkçası öyle düşünüyorum. Tabii bu benim tamamen kendi fikrim ve kendi görüşlerim. Her neyse dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelelim. E, farklı tokenler hakkında video istiyorsunuz, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.